Hani burada bayağı bir ağaç şeyi var yani. Ağaç kesimi var. Ee, binden fazla belki de. Bir tane yam yam arkadaşımız e, bizi ziyaret etmeye gelmiş. Arkadaşa bir çay ısmarlayalım. Gel kanki. Allah o bize ısmarlıyordu şimdi. Kanki şöyle bir çayını al sen. Hoppala. Bak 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 atamadım. Şöyle bir gel kanki. Ama cidden yani şurada şu ağaç kesimi bile bir emek yani. Şimdi bazıları lan ağacı kesmişsin övünüyor falan diyecek. Tamam oyun kardeşim ya. Ev yapacağız. Ee, diğerleri gibi şey yapmıyoruz ya. Keyfimize yapmıyoruz. Korunmaya yapıyoruz kardeşim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Sons of the Forest'ta altıncı bölümü çekeceğiz. beşinci bölümde ee, bir yapı tanıtmıştık. Bu bölümde yine bir yapı tanıtacağım. Ee, bu sefer değişik bir yapı olacak. E, hatta şöyle yavaştan göstereyim. Biraz kastı. E, çünkü bayağı kütük var yani orada. E, boş değil yani. E, bu köprüyü neden bu kadar uzattınız diyecek olan var mı bilmiyorum ama onun da e, açıklamasını e, tanıtırken anlatacağım. E, en olarak e, eve kadar birleştirdim. Boy olarak ise e, biraz uzun yaptım çünkü toprak eğilimliydi. E, hatta şöyle anlatayım. Bakın şurada ilk katı çıkmışım. E, ilk katta şöyle eğilimli olmuş. E şimdi böyle de devam edebilirdin diyenleriniz olabilir. E, bunun için de e, ben köprüyü bir geçit gibi yapmak istedim. E, geçit gibi ya- yapmam için de etrafını kapatmam gerekiyordu. Etrafını kapatmam için de oyunun e, şeyleri el vermiyordu. Yani mesela şöyle eğimli giden e, kütüklerin etrafını, şu etrafını kapatamıyorsunuz. Bu yüzden de e, böyle dik yapmak istedim. Dik yaptığım için de e, ilk evin boyu kadar uzadı bu şekilde gördüğünüz gibi. E, güzel bir yapı oldu. Daha tamamlanmadı. E, tamamlandığı zaman da ayrı bir video çekeceğim. E, şu an isterseniz bir anlatmaya geçelim. Şöyle evin e, yanlarına beşinci bölümde anlattığım gibi e, tuzaklar koymuştum. E, bu tuzaklardan e, iyi güzel şey yapıyoruz yani. Kendimizi koruyabiliyoruz. E, buradan e, kapıdan çıktığımız zaman e, üst kata çıkabiliyoruz. Burayı anlatmıştım. Ekstra olarak bu bölümde. Ha, üst katta bir yer vardı. Orayı anlatmadım galiba. E, burada yatak vardı. beşinci bölümde anlattığım gibi. Şurayı yine depo yapmıştım. Ufak bir kısaca anlatayım dedim. E, şurada şöyle bir alan yaptım. E, burada daha tam tamamlanmadı. E, şurayı da kapatacağım ve açacağım. Şu şekilde.
E, buraya e, şöyle bir çatı sistemi kuracağım. E, daha burası tam tamamlanmadı. E, söylediğim gibi. E, bu şekilde bu taraftan görünüşünü de şu şekilde görebilirsiniz. E, burayı da buna göre yaptım. Dediğim gibi bu taraflar daha tam tamamlanmadı. Tamamlandığı zaman da zaten onun için ayrı bir videosunu çekeceğim. Şimdi isterseniz hemen e, şeye geçelim. Bir köprüyü tanıtıma geçelim. Buraya alt kata da böyle bir şey yapmışım. E, şurayı deniz manzaralı yaptım. Göl manzaralı. Deniz demeyelim şimdi, linç yeriz. E, şu şekilde buradan kapıdan çıktığımız zaman e, buraya geliyoruz. Buranın etrafını kapatacağım. Yani şuralarını şöyle güneş görmeyecek. Karanlık olacak burası. Ama buraya bir ışıklandırma yapacağım tabii ki de. E, güneş ışınlandır-, ışıklandırması olmayacak. Işınlandırması neymiş? E, güneş ışıklandırması olmayacak. E, dediğim gibi tabii sizin de fikriniz önemli. Ben sizin fikrinizi de önemsiyorum. Bana bir fikir verirseniz ben de ona göre uyarlarım. Hani izleyenler için böyle daha güzel bir hoş olur yani. Fikrinizi almam. Ee, dediğim gibi ileriye gidelim şimdi şu şekilde. Ben burayı yapmam bayağı uzun sürdü yalnız. dört beş gündür video hazırlığı yapıyorum. Diyorum şurayı yaptım, yarısını yaptım, işte çekeyim videoyu göstereyim. Dedim tamamını yapayım, öyle göstereyim. Buradan şöyle inen bir sistem yaptım. Ee, etrafını kapatacağım yine. Ee, burası bir gözcü kulübesi gibi olacak. Etrafını kapattıktan sonra. Yani böyle hani e, kalelerden inersiniz ya. E, kaleden hiç kaleye çıktınız mı bilmiyorum. Kaleden inerken böyle etrafı kapalı olur. Dedim ya gözcü kulübesi gibi. E, ona benzer bir şey yapacağım. Şu etraflarının hepsini kapatacağım. Dediğim gibi daha tam tamamlanmadı. Bu videoyu çekmemin sebebi de e, sizden bir fikir almak. E, hep beraber oynuyoruz açıkçası. Ben çekiyorum. Siz izlemiyorsunuz. Hep beraber oynuyoruz desek hani daha e, iyi olur. Ben öyle daha hoş görüyorum. E, o yüzden sizin yorum, yorumlarınızda, fikirlerinizde önemseyeceğim. Şimdi buraya çıkacak bir e, merdiven yapmam gerekiyor. Şu taraftan. Buraya zemin yapmıştım. E, bu evin de daha tam e, temellerini attım. Normalde evleri direkt kat olarak normalde evleri direkt e, kat olarak çıkıyordum. Ama burada e, bir zemin yaptım. Şöyle bir su içebilir miyim? Burada evleri e, bir zemine bağladım. Şöyle. İnşaatçılar bir alt e, böyle zemine beton dökerler.
E, ben de öyle onun gibi bir sistem yaptım burada. Alt zemin yaptım buraya. E, bu alt zemin e, en azından biraz daha hani yükseltti binayı. E, burası ilk kat olacak. Tabi buna bir kat daha çıkabilirim. Veya şurası ilk kat olacak. E, buradan içeriye girişi göstereceğim. Tabi bunların hepsini ayarlayacağım. Hani bunlar böyle e, kötü durmayacak. Dediğim gibi yani. E, biraz daha uğraşılması gerekiyor. Biraz da fikir alınması gerekiyor. Ben bu videoda fikir almak için söyledim aslında. Çünkü çok güzel bir yapı oldu gerçekten. Hani şu an duruşuna bakmayın. Bittiği zaman diyeceksiniz ki ya bu bu kadar güzel miydi falan diyeceksiniz. Ve kendim falan övmem. E, şimdi e, şuradan kapıdan buraya kapı yapmıştım ama kırdım sonradan. Onu bir tekrardan yaparız. E, burada kapı var. E, buradan girdiğim zaman e, tabi buraya da ışıklandırma yapacağım e, gece açısından. E, burada şöyle bir alan yaptım. Havuz gibi ama havuz sistemi gibi değil. Böyle deniz gibi düşünün. E, mesela buraya arada kaplumbağalar geliyor. Mesela işte öyle evinizde bir havuz var gibi düşünün. E, buraya bir şekil yapacağım yani. E, buraya pencere yapacaktım. E, hatta yapalım istiyorsanız. Şöyle bir bir tane şuradan kıralım. E, bir tane de nereden kıralım? Şuradan kıralım. Evet. Buraya şuradan da kıralım istiyorsanız. Sonra yamyamlar eve çıkıyor diye aslında. Ama burası da deniz olduğu için bir fark etmiyor. Böyle bu şekilde pencere dışarıyı izlemek için güzel bir ortam. Hani şuraya da e, böyle sandalyemizi koyup oturabileceğimiz bir alan yapıp, yalnız tam derenin yanına yapmışız. E, burayı da sandalyenin e, sandalye koyup böyle tam böyle e, göl manzaralı bir ev yapmak istiyorum şurayı. Dediğim gibi fikir almak önemli. E, sizin de fikriniz varsa söyleyebilirsiniz. E, şu anlık daha e, tasarımları devam ediyor. Bir de nasıl olmuş e, yorumlara yazarsanız, gerçekten burada emek var. Zaten şu ilk evi yapmam e, bayağı sürdü. Ve beş bölüm ben o evi yaptım ama beş bölüm uğraşmadım biliyorsunuz. İlk başta R D'ye yaptım. Sonra R D'yi yıkıp kulübe yaptık. Kulübeyi yıkıp sonra başka bir şey yaptık. Derken ev A V M gibi oldu yani. Bildiğiniz çok büyük bir ev oldu. Sonra odalarını falan büyüttüm. E, derken beş bölümde orası çıktı. Tabii beş bölümde sadece onu yapmıyordum. Biliyorsunuz zaten e, yamyamlarla falan uğraşıyorduk. Derken galiba bir tane yamyam arkadaşımız e, bizi ziyaret etmeye gelmiş. Arkadaşa bir çay ısmarlayalım. Gel kanki. Allah, o bize ısmarlıyordu şimdi. Kanki şöyle bir çayını al sen. Hoppala. Bak bak bak, atamadım. Şöyle bir gel kanki. Uçarak şöyle bir mızrağa sen bir yapış.
Artık hani biraz daha alıştım gibi ama mızrağımız kayboldu. Ha, buradaymış. Evet. Dediğim gibi e, bu şekilde devam ediyor yapı. E, umarım siz de beğenirsiniz. Beğenir. Umarım siz de beğenirsiniz. Bayağı uğraştım. E, buna eklemek istediğiniz bir şey varsa hemen buraya eklerim ben. Yeter ki şu alt tarafı bozmayın. Alt taraf e, biraz kötü duruyorsa orayı umursamayın. E, çünkü çıkarken alt tarafı görmeyeceksiniz. E, buraya da çevrelerine de artık bir şeyler düşünürüz. Hani burada bayağı bir ağaç şeyi var yani. Ağaç kesimi var. E, binden fazla belki de. Öyle diyebilirim. Bakın şurada bir ayrı var. E, bu taraf ayrı bir ağaç kesimi. Sonra e, şu taraf ayrı bir ağaç kesimi. Ya inanabiliyor musunuz yani? O kadar ağaç kestim ki bir de mesela şuradaki yapıyı yapmak istiyorum. Ta şuraya gideceğim. Bak atayım mesela ne kadar uzak. Ya o kadar uzağa bile gitmedi düşünün. O kadar gidiyorum yani. Mesela sağ tarafta da yine aynı şekilde ayrı bir uzaklık var. Ee, bayağı ağaç kesimi oldu. Dediğim gibi yani emek var. Yani şu yapıyı boş verin. Hadi kötü olmuş deyin şuna yani. Ama cidden yani şurada şu ağaç kesimi bile bir emek yani. Şimdi bazıları lan ağacı kesmişsin övünüyor falan diyecek. Tamam oyun kardeşim yani. Ev yapacağız. Ee, diğerleri gibi şey yapmıyoruz ya. Keyfimize yapmıyoruz. Korunmaya yapıyoruz kardeşim. Dediğim gibi e, o şekilde e, devam ediyoruz. E, burada eklemek istediğiniz bir şey varsa aynı şekilde ekleyebilirsiniz. E, bu videoda e, bu kadar anlatmak istediklerim. altıncı bölümü umarım beğenmişsinizdir. E, böyle yapıların gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazarsanız e, hani ben de uğraşırım. Hani ben acaba beğeniyor musunuz diye değişik değişik şeyler yapmaya çalışıyorum ama beğenmiyorsanız da artık söyleyin. Uğraşmayayım ben de. Ama beğeniyorsanız da sizin için uğraş nedir ki? Yani uğraşırım ben. Sıkıntı yok. Yeter ki beğenin yani. Hadi beğenmeseniz de uğraşırım diyormuşum falan. Nereye uğraşıyorsun? altı gündür falan yapıyorum falan. Dediğim gibi e, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. E, görüşmek üzere.